Merhabalar, ben Derin'in annesi Aslı. Derin bu sene Mimar Sinan Üniversitesi Çocuk Konservatuarı müzik bölümünü kazandı. Bu süreçte Mercan öğretmenin desteği bizim için çok önemliydi. Çünkü onunla tanıştığımızda biraz geç kalmıştık. Ama kendisi o kadar iyi bir öğretmendi ki hem mesleğini çok severek yapıyor, hem çocuklarla iletişimi mükemmel. Ayrıca velilere desteği de ayrı bir e, bizim için mutluluk vericiydi. Her koşulda yanımızdaydı. Sınavlarda dahi bizi yalnız bırakmadı. Hatta kendisi önce tekniğinin olmadığı için geç kaldığımızı, nasıl yetişebileceğimiz konusunda, ne yapabileceğimiz konusunda bize hep destek verdi. Ve onu gerçekten kısa bir zamanda çok iyi yerlere getirdi. Ee, bir kere pedagojik anlamda çok ilgili bir öğretmen. Derin koşarak, gülerek gitti. Sınav heyecanı hiç olmadı. Çünkü her içeride sınav deneyimi yaşadıklarında onlara çünkü oyunlarla bunu anlattı. Derin çok mutlu olarak geliyordu ve ben bu işi yaparım, kazanırım anne demişti. Kazandı. Çok teşekkür ederiz emeğinize, ilginize, bize verdiğiniz desteğe. Bundan sonraki yolumuzda hep beraber olacağız. Teşekkürler.